Aslıhan, bugüne kadar bütün sohbetlerimizde hep enerjiden, frekanstan, titreşimden bahsettik. Bugün biraz enerji, bioenerji, onlardan konuşalım mı, ne dersin?
Evet, gayet güzel olur. Bence de konuşalım.
Sen ne düşünüyorsun enerji hakkında?
Enerji hakkında e, daha önceki dediğin gibi daha önceki sohbetlerimizde de enerjiden, frekanstan bahsettik. Ben insanlar arasındaki o enerjiyi çok önemsiyorum. O frekansı yakalamayı. Hatta demiştik daha önce de bazı insanlarla şey olur ya, e, enerjimiz tuttu. Aynı frekansı yakaladık ve e, daha iyi anlaşıyoruz gibi.
Evet.
Bunu çok önemsiyorum.
Benim için zaten bunu biliyorsun. Ee, enerji e, yaşam demek. Ee, evrenin enerjisi, e, bütün evrende yaşayan e, canlı cansız her şeyin enerjisi olduğuna inanıyorum ki e, bunu daha önce de söylemiştim.
Evet.
Enerjiye inanmayan varsa yaşam dersi daha çok <laughs> vardır diye düşünüyorum ben insanların. Bioenerji yaşam enerjisidir. Bu zaten bütün e, nasıl diyeyim birçok coğrafyada e, milattan öncesinden günümüze kadar kullanılmış yöntemleri var. Her ırkın, her e, coğrafyanın farklı verdiği isimler var. E, çi enerjisi, e, prana gibi bir sürü farklı isimler takılmış. Ama e, yaşam enerjisi sonuçta varlığımızda olan bir enerji ve bizi hayata bağlayan bir enerji.
Evet. Enerji deyince ben biraz sustum zaten çünkü e, <laughs> enerji, e, senin o bu enerjik anlatışından da e, anlayacağımız gibi e, tamamıyla seni çok heyecanlandıran bir konu, biliyorum bunu açıkçası.
<laughs>
E, bioenerjiden bahsettim biraz önce. Ben bioenerjiye biraz daha ikircikli bakıyorum diyebilirim.
Yani bu aslında e, tekniği kullanan e, uygulayıcı, eğitmen, master neyse, kendisine ne isim veriyorsa onların anlatış şekliyle de alakalı. Bazıları evet iğreti gelebilir ama bioenerji e, sonuçta yaşam enerjisi, bunu şifa olarak kullanma tekniğidir esasında. E, her canlı varlıkta, hatta cansız varlıklarda var. Dediğim gibi bu bir yaşam enerjisi. Bu e, tekniği kullanmak önemli. E, farklı farklı şekillerde ekoller var. E, her ekolün kendi teknikleri var. Ama temel mantık nedir? Yaşam enerjisine bir kanal olup şifayı akıtmaktır. Burada şifayı veren Allah'tır e, neticede. Ama şifayı verirken de e, uygulayıcı olan kişi bir kanal olur. Asıl mantık budur yani.
Evet, tam e, sözünü kesmek istemedim e, ki çok yaparım. <laughs> E, şuna geleceğim ben de, dedin ya şifayı veren Allah'tır. Şifayı veren E, Allah olunca sana verdi, muhakkak bana da vermiştir.
Kesinlikle.
Burada biraz şey yok mu? Şimdi birçok video izledim bu arada. Ee, özellikle de seninle tanıştıktan sonra e, sohbetlerimizde hep enerjiden çok bahsettiğimiz için. E, nedir bu enerji? Yani ben de enerjiye inanıyorum ama e, enerjiyi algılamamız farklı sanırım. Çünkü sen işin teknik boyutunu da biliyorsun. Ben nedir nedir değildir diye bakarken izlediğim videolarda e, iletişim uzmanıyım diyenler var. E, bioenerji uygulayıcısıyım diyenler var. Bioenerji uzmanıyım diyenler var. Şimdi bu konuda o kadar uzman olduğunu söyleyip hatta ellerinde bir e, çakraları açıp kapadıklarına dair sen daha iyi anlatacaksın muhakkak. İşte yedi farklı çakra var vücudumuzun belli yerlerinde bulunur. Bunlara ben bir bakışta açık mı kapalı mı anlarım.
Evet.
Kapalı ola işte üçü şuradadır, beşi buradadır. Şu kapalıysa e, <laughs> şöyledir.
<laughs>
E, bunlar bana biraz şey geldi. Ben de biraz havada kaldı bunlar.
Eee, aslında yani bu havada kalması çok normal. Eee, çünkü eee, önce biraz gerçekten teorik bilgi gerekiyor bu konuda. Şimdi aura nedir? Aslında aura insan bedeninin manyetik enerjisidir.
Hı, evet, aura var.
Eee, çakra nedir? Bu manyetik enerjinin eee, giriş çıkışlarının olduğu noktalardır.
Hı,
Yedi temel çakra vardır ve tali çakralar vardır. Eee, hepsinin bir anlamı vardır ve rengi vardır. Eee, bu aslında tıpta da bir miktar kullanan doktorlar var. Eee, bunun üzerine yapılmış bir sürü tabii ki eee, çalışma da var bilimsel açıdan. Şimdi auranın eee, ne olduğuna geri dönersek, e, Kirlian fotoğrafçılığı diye bir şey var. Mutlaka duymuşsundur. E, aura e, Kirlian fotoğrafçılığıyla gerçekten ölçümlenmiş, fotoğraflanmış e, ve e, gerçekliği, varlığı ispatlanmış bir şey.
hı hı.
Neticede şöyle söyleyeyim, e, duru görüsü yüksek olan insanlar aurayı görebilirler. Bu e,
Bir şeklinin de olduğunu söylüyorlar. İşte elips şeklinde e, insanın e, hatta kaç milimetre olduğunu da söyleyenler var.
bu milimetresi evet değişir.
İki nokta küsür.
E, iki metreye kadar e, uzayabilir. E, bu kişinin hani bazı insanların e, varlığı bile belli olmaz ya, işte o aurası çok zayıf olan insanlardır.
Yıldızı düşük mü?
Yok, çok alakası yok yıldız düşükle de yani e, bazı insanların bu odada varlığını bile hissetmezsin.
Ha.
Çünkü aurası çok zayıftır.
Hmm.
E, enerjisi düşüktür, manyetik enerjisi düşmüştür. Şöyle aslında çok temel söyleyeyim. E, Bir nesneye uzun süre bakıp direkt ona bakmayıp da o nesneye yakın bir e, açıdan baktığında o cismin aurasını zaten görürsün.
Hmm.
Manyetik enerjisini. Yani şöyle söyleyeyim, birkaç yani bir karış mesafede böyle bir hare gibi bir şey görürsün. O zaten e, senin gördüğün şey o gör, baktığın cismin aurasıdır. Manyetik enerjisidir.
Gör- görürüz yani gerçekten.
Evet ama e, şöyle söyleyeyim, ne kadar süre gördüğün, ne kadar netlikte gördüğün bu senin e, duru görüne bağlı değişir. E, mesela ben kişinin aurasını baktığım zaman rengini göremem. Ha, aurasını görürüm. Çünkü manyetik enerjisini görüyorum.
Hmm.
Hani auranın katmanları da vardır tabii. İşte bunlar ileri boyutlar, bunlar ileri teknikler. Hani bunlar masterlık seviyesi, öyle söyleyeyim.
Hmm, anladım.
İşte e, uzmanlık, e, uygulayıcılık, e, masterlık, gold masterlık bunlar da e, ne kadar teknik biliyorsun, ne kadar bu tekniği uyguluyorsun'a göre değişen durumlar zaten.
Yani işte ne kadar e, bu, bu işte uzmanım diyen e, birçok işte video izledim, baktım falan hepsinde e, bu Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor. Bu e, bilimsel olarak da kanıtlanmış diye hep böyle bu tür açıklamalar yapılıyor. Özellikle de işin içine böyle hani hatta ayet okuyarak, e, sure söyleyerek açıklama yapanlar da var bu konuda. Şimdi e, yani amentü demiş bir insan olarak bu konuya amenna diyemiyorum biraz. <laughs>
Yani dediğin gibi nasıl anlatıldığının da önemi var. Şimdi herkes kendi bakış açısıyla anlatıyor. Ben e, tamamen e, daha yüzeysel ve biraz daha ucundan teknik olarak anlatıyorum. E, yani nasıl söyleyeyim, bu itiraz edilecek ya da ben buna inanmıyorum denilecek bir şey yok. Çünkü inanmıyorsan o zaman yaşayam yaşayamazsın. Çünkü içinde olan bir enerji var ki seni hayatta tutuyor. Yani bir bitkinin bile bir aurası var, bir e, yaşam enerjisi, bir bioenerjisi var. Nedir? Onu hayatta tutan enerjidir. Yoksa öbür türlü bir masa sandalyeden farkımız olmaz ki onların bile aslında kendi çevrelerinde yarattığı bir manyetik alan vardır neticede.
Enerji var yani hepimizin e, mutlaka hani hatta ben de diyorum ya, yani şu insanın enerjisi e, beni çok aşağı çekti ya da şu gerçekten o, o mesela diyorum senin enerjini seviyorum, senin sakinliğini seviyorum. Benim e, bazen e, agresifliğime iyi geliyor. Bu hakikaten o enerjiyi alıp vermekle alakalı, buna inanıyorum ama işin bir de e, şey kısmı var ya işte çak, çakra, evet, verme kısmında hani çakraları açtık, e, kapattık, şurası şöyle olduğu için.
Şifa verme kısmı. Hı.
Ha bir de işin daha da şey kısmı, e, senin hayatta şunlar şunlar gerçekleşmiyor. Bunun gerçekleşmeme nedeni senin e, şu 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 çakraların kapalı olması. E, onları bana gelirsen <laughs> açarız.
Şimdi e, çakra kapalıysa eğer ya da bir blokaj varsa aslında bu e, bilinçaltıyla da alakalı, genetik kodlamayla da alakalı. Yani şöyle söyleyeyim.
Beden, zihin, ruh. Üçü e, bir bütünlük içerisinde çalışır. E, benim eğer bilinçaltımda kendime kodladığım bir şey varsa, bir olumsuzluk varsa, en ne olabilir? Bir örnek verelim. E, parayla ilgili kötü e, düşüncelerim var. E, yani para bana asla gelmez, para elinin kiridir, işte çok param olursa hayatım çok zorlaşır gibi bir inanca sahipsem eğer, bunu hani dile getirmeme bile gerek yok ki, diyelim ki böyle bir e, şeyle büyüdüm ben. Hani aileden gelen böyle bir algı var.
Hı hı.
Bunu ben hücrelerime artık, hücrelerim bile bunu kabul etmiş ve benimsemiş, özümsemiş oluyor. Sadece bilinçaltı bile değil. Bu artık benim, nasıl diyeyim, e, bütün enerji alanımda, evet, bu benim bütün enerji alanımda kodlu.
Yaşam gerçeğin haline.
Parayla ilgili olan bir e, çakra diyelim ki, bunu tabii ki şu anda e, net olarak e, söylemiyorum. Diyelim ki benim e, üçüncü gözümle ilgili çakramla bu, bunu ilişkilendirdim ve bu orada bir blokaj oluşturdum. Orada bir enerji e, giriş çıkışında bir sorun var. Yani o çakranın çalışmasında problem var. Bu, bunun bana fiziksel olarak geri dönüşleri de oluyor. Eğer mesela üçüncü gözümdeki çakra kapalıysa, orada çok ciddi blokajlar varsa ben zaten oradan şifayı alamam.
Hı hı.
Oraya çalışmam lazım. E, ve bu bana fiziksel olarak da işte baş ağrısı, göz ağrısı, gözlerimde görme, görmede problem, e, işte bu bölgede çeşitli fiziksel sorunlar olarak da geri döner. Her ruhsal hastalık nasıl fiziksel bir hastalığa geri dönüyorsa e, bu benim çakralarımla da ilintili bir durumda oluyor.
Hı hı.
O yüzden e, zihin ve beden, ruh üçünün birlikte iyileşmesi için üçüne de çalışması gerekiyor. Yani bu şeye de geliyor. E, N L P'deki o üç D vardır ya, duygu, düşünce, bir tane de D var, D daha vardı. Neydi o?
Duygu, düşünce, <laughs>
E, bu üç davranış.
davranış.
Duygu, düşünce, davranış. Yani bu üçü birbiriyle nasıl ilişki içerisindeyse, biri değişirse öbürleri de ona bağlı olarak değişiyorsa, e, zihin, beden, ruh da aynı şekilde birbiriyle ilintili.
İşte hepsine ben amenna dedim. Ama bunu birinin açacak olması fikrine, e, hala ikna değilim. Yani, e, bu bütün bu konuşma boyunca, e, kesinlikle Zülfiyar'a dokunacağımın farkındayım ama aynı zamanda da ısrarlıyım. Yani bir yandan da, e, ikna edilmeyi de beklemiyor değilim. E, <laughs> ama, e, hakikaten, e, biraz beni şey etkiledi.
Az kaldı. <laughs>
En son izlediğim videoda, e, bir kadın var, ismini hatırlayamayacağım. Hatırlasam da söylemem zaten.
Neyse.
<laughs> E, elindeki alette direkt bakıp böyle, e, onu çevirip, e, bu kapalı, bu açık, üçüncüsü şöyle, ikincisinde biraz sıkıntı var, beşincisi Şöyle demesi beni orada zaten itti yani olaydan.
Şöyle söyleyeyim, mesela çakraların açık mı kapalı mı olduğunu e, anlamanın e, ki bu Theta Healing'de de kullanılan bir yöntem. E, kas testi diye bir şey var. Kol testi diye de geçer. Kas testi diye de geçer.
Kol testini de gördüm, evet.
E, bu aslında bin dokuz yüz altmış dörtte e, Goodhart diye bir adamın e, bulduğu bir yöntem. Kendisi de bir e, kinesyoloji uzmanı. E, bu, buradaki mantık nedir? Aslında hani az önce söyledim ya, benim bütün hücrelerim o kodu taşıyor diye. E, kas sistemimiz de e, bizim enerjimizle çok ciddi e, bağlantıda olan bir sistem. Kas testi e, çakraları e, kapalı mı açık mı ölçmek için kullanılan yöntemlerden birisi. E, birçok farklı kullanılan yöntemle birlikte tabii ki. Ama e, senin de söylediğin gibi aslında gerçekten bu işi şarlatanlık boyutunda kullanan o kadar çok insan var ki. E, yani bunu, bu tekniklere e, inanmamaya teşvik edecek kadar e, ciddi boyutlara getirebiliyor insanı.
Ve bu e, şeylerden de çok para kazananlar da var bu arada.
Kesinlikle.
E, Japon bir e, doktor olduğunu iddia eden birisi var. E, Masaru Emoto diye. Hatta Suyun Gizli Mesajı diye de bir kitabı var. Türkiye'de de bayağı bir satışı yapılmış, insanlar bayağı bir ilgilenmişler.
Evet, ben de okumuştum. <laughs>
Ee, Bununla ilgili e, bir deney yapıyor, bir şey var, teorisi var. E, diyor ki e, ne kadar sakin müzikler dinlerseniz ruhunuz o kadar beslenir, o kadar e, bundan faydalanırsınız ve iyi bir enerji alırsınız diyor. E, suya iyi bir enerji yüklemekten bahsediyor aslında bütün deneyi bu. E, bunu göstermek için de e, üç farklı e, suya çıkış amacı da e, dünyanın e, üçte ikisinin sudan olması, insan vücudunun yüzde yetmişinin sudan oluşması. Ya aslında diyor ki bizim varlığımız suya bağlı ve biz suya ne kadar iyi davranırsak, ne kadar e, suyu sahiplenirsek bütün yaşam enerjimiz de, bütün hayatımız da bu kadar güzelleşir gibi bir e, tezi var, e, teorisi var. Bununla ilgili yaptığı deneyde de şöyle bir şey yapıyor. Bir e, suya Bach dinletiyor, bir suya e, Beethoven atıyorum, bir diğer suya da e, e, rock müzik, heavy metal gibi hani karmaşık olduğunu düşündüğü bir e, müzik dinletiyor.
Heavy metal.
Daha sonra suların kristalleşmesine bakıyor. E, işte çok güzel kristal taneleri olurken e, Bach ve Beethoven'da e, heavy metal'i dinlettiği kristal tanesinde e, hatta bir kristalleşme bile olmuyor. Karma karışık bir şey oluyor. Bununla ilgili e, o kadar çok bunun üzerine yaptığı konuşmaları, yazdığı kitabı e, bayağı bir para kazanıyor.
Fotoğraf sergisi de vardı.
Zaten fotoğraflayarak deneyini ispatladığını söylüyor. E, ama deneyini e, bir de aynı zamanda Amerika'da doksan altıda e, yanılmıyorsam e, bir paranormal e, işlerle uğraşan insanların e, eğer söyledikleri şeyi kanıtlarlarsa onlara yüklü miktarda ödeme yapan bir de vakıf var.
Hatta daha sonra bu vakıflıktan çıkıp bir şahsın e, bünyesine giriyor zannediyorum. James Randi Eğitim Vakfı gibi bir vakıf bu. E, yine bu e, Emoto'yu da çağırıyorlar. Diyorlar ki madem böyle e, bir e, şeyin var, e, çalışman var.
Çalışmam var.
Bu deneyi bir kez daha bizim e, bizimle kanıtlarsan, bize kanıtlarsan e, biz bunun haklarını satın almak istiyoruz. Ama tabii ilk önce bize kanıtlaman gerekiyor. Ama kesinlikle Emoto buna yanaşmıyor. E, kendisi şunu da söylüyor. Ben bu deneyi yaparken milyarlarca, milyonlarca e, fotoğraf çektim ve içinden seçtiklerimi koydum. Yani aslında e, bir konuda birçok kez deneme yapıp içinden en iyisini seçip ben bunu yapabiliyorum demek gibi bir şeye geliyor. Aslında kanıtlanamıyor yani. Aynı zamanda işin daha da ilginç tarafı bu Emoto'nun e, doktor olmadığı halde kendisine doktor demesinin de ötesinde bir e, su şirketiyle anlaşıp Indigo Water diye bir e, su çıkarıyor. Bu suyu e, küçük e, şişelerde satılıyor. Yani şu anda tam fiyat olarak şöyle söyleyebilirim. Bir litresi yüz elli dolara falan geliyor. Ve ona iyi bir enerji verdiğini söyleyerek bunlar e, piyasaya sürülüyor.
Okunmuş su satıyor yani.
Okunmuş, <laughs> okunmuş su satıyor bir yerde.
<laughs>
Aynen öyle. E, hatta bunun e, tamamen e, saflaştırılmış, damıtılmış olarak e, piyasaya sürüldüğünü, e, o suyu alıp bir litre suyu alıp e, eğer kendi evinizdeki on dokuz litre damacanın içine dökerseniz bunu daha uzun süre kullanırsınız gibi de böyle homeopatik bir de aynı zamanda yaklaşımı var. E, bunlar tabii ki e, doğru olmadığı falan kanıtlanıyor. Bunların hepsi ayrı mesele ama yine aslında bu enerjiyi kullanıyor.
Yani bir nevi bunu biraz fırsata çevirme durumu aslında.
Kesinlikle, yani tamamen bir fırsatçılık söz konusu.
Yani, e, suyu kodlama aslında biyoenerjide olan bir şey. E, yani benim ekolümde de bu var. Hani, e, ama bu bunun için, e, özel bir teknik ve yönteme de gerek yok. E, birçok bilinçaltı tekniklerinde de yazar. Mesela bardağın üzerine seni seviyorum, teşekkür ediyorum, işte bugün çok güzelsin gibi olumlamalar yazarsan o içtiğin suyun tadı bile sana farklı gelecektir.
Olumlama.
E, yani
Niyet etme mevzuna mı dönüyoruz e, işin aslında?
gibi, yani o suya o titreşimi vermek, kelimelerin titreşimini o suya yüklemek gibi aslında. Ee, ben enerji verip o suyu, e, eğer, e, şifa, e, enerjisi akıtırsam o suya, e, onu o suyu kodlamış oluyorum zaten. Yani, e, kim seni içerse ona şifa ver, ona huzur ver, ona mutluluk ver. E, işte bu suyu içen kişi kendisini daha sağlıklı hissetsin. Güzel şeyler söylüyorum suya. Ve o suyu içen kişi zaten hani ona bir titreşim gönderiyorum, bir enerji gönderiyorum, bir frekans veriyorum.
O suyu içen kişi, e, bir yerde kendini, e, hani hayatı birden değişecek gibi bir şey tabii ki mümkün değil. E, bu onu etkileyecek kadar etkili bir yöntem değil yani.
O kadar da enerjik değil diyorsun.
<laughs> Evet, yani sonuçta bu, e, sihirli bir değnek değil ama evet, o suyu içince aa güzel bu su, iyi geldi, iyi hissettim kendimi diyebilirsin.
<laughs>
Sonuçta, e, güzel bir enerji veriyorsun suya.
Yani şimdi suya söyleyeceğin güzel sözlerle ne kadar, yine inanç mevzuna geliyoruz. E, Desen ki bu suya e, üç İhlas bir Fatiha okudum desem ben kendimi daha iyi hissederim mesela.
Aslında işte bu da senin neye inandığınla alakalı.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Gerçekten okunmuş bir bardak su içmekle bunun çok bir farkı yok. Ama tabii bundan, e, milyon dolarlar kazanıyorsan işte bilmiyorum, o işin farklı bir boyutu.
İşin e, tabii şu tarafı da var. E, üç İhlas bir Fatiha okudum diyen de eğer bunu amacı kullanmak ve para kazanmaksa mutlaka kazanır.
Evet.
E, işte su çok güzelsin, e, bu suyu içen de e, senin kadar duru, berrak, e, akışkan bir hayatı olsun. Hayatında çok güzel şeylerle karşılaşsın. Burada amin demeni bekliyorum.
Amin.
<laughs> E, diyerek e, yola da çıkabilir. İkisi de aynı derecede aslında insanları kandırabilir, insanlardan bir takım fayda sağlayabilir.
Niyet önemli.
İşin bu kısmı zaten her ikisinde de olabilir.
Kesinlikle. Yani gerçekten niyet çok önemli. Hani burada, e, yaptığın işte, e, tamamen para kazanma amaçlı yapılan bir şeyse bu, e, orada zaten bir art niyet var. Senin, e, amacın orada karşındaki insana iyi etmek, ona iyilik vermek, ona şifa vermek değilse, e, kötüye kullanıyorsun. Her şeyi, her türlü o insanı kötüye kullanıyorsun. Belki bir çeşitli yeteneklerin varsa bu yetenekleri kötüye kullanıyorsun. E, burada iyi bir şey yok yani.
Bir de aynı zamanda e, yine bu iletişimle de alakalı bir durum ya, yani enerji vermek. Sonuç itibariyle senin de sahip olduğun bir, yani bir enerji verebilmen için de bir enerjinin sürekli sende devir daim oluşuyor olması gerekiyor ki senin de enerjini hep yüksek tutuyor olman lazım ki karşı tarafa da o şifayı sağlayabilmek adına enerjiyi verebilesin. Buradaki iletişim de çok önemli. Bir, biraz biz şöyle bir e, düşüncemiz olabiliyor ya, güzellik uzmanına da gittiğimizde hani bu senin güzelleştiriyorsa, bu krem insanın cildini bu kadar güzel yapıyorsa sen niye kullanmadın diye böyle klişe bir soru var ya, soruyoruz cildi kötüyse. Aynı şekilde bu enerji olayında da, bioenerji olayında da böyle bir şey yok mu? Yani bu bu kadar enerji işe yarıyordu. Ee, işte bir şey istedin, diledin ve bu e, dileğini bu çakralarınla e, açtın, yaptıysan niye sen bunlara sahip değilsin?
Sen niye kendine harika. Çok doğru söyledin, çok doğru bir noktaya değindin. Yani, e, şöyle bir durum vardır. Hem eğitim alı-, alacak olduğun kişi, eğitim almak istiyorsan ya da danıştığın kişi, danışmanlık alıyorsan, e, o kişinin hayatına bakıp da karar vermek çok önemli. Yani o kişi önce kendine şifa olabilmiş mi?
Hı.
İşin başında da olabilir, yolun başındadır. Hani daha bir şeyler tam düzene girmemiştir. Sonuçta herkesin hayatı tek parmak şıklatmasıyla mükemmel olmuyor. Ee, o kişinin kendi hayatındaki kaos ve karmaşıklıktan sıyrılabilmiş mi ona bakmak lazım.
Evet, aslında e, bütün amacımız as- e, bu dünyada en huzurlu, en mutlu bir şekilde yaşamımızı sürdürmek. E, Bir şeylere inanmamızın, bu, bunun adı bioenerji olsun, e, başka bir şey olsun hiç fark etmez. E, aslında arayışımızın nedeni de bu.
Mutlu olmak.
Mutlu olmak. Ki e, yıkan da yaratan da biziz bu güzelim, bu yaşanası dünyayı diyor ya Nazım. E, mutluluk içimizde.
Evet, kesinlikle.
Bunu başkasının enerjisinden önce kendi enerjimizin de bulmak gerekiyor diye düşünüyorum. Belki ikna olamadığım nokta budur.
Bugün çok güzel bir yazı okudum. Ee, hocam paylaşmış. Ee, içeriden bir şeyler kırılırsa değişim başlar. Dışarıdan bir, bir e, müdahaleyle kırılırsa, bir yumurtayı gösteriyor bu arada, o zaman e, yaşam biter. Çok hoşuma gitti bu. Gerçekten e, dışarıdan bir bekle, bir şeylerin bize dokunmasını, hayatımızı değiştirmesini beklemek aslında çok yanlış. Değişim içeride başlar.
Evet, kendi enerjimizle, kendi bakış açımızla, kendi değerimizi bilmekle aslında olay tamamen yine e, bizde bitiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sizlere, herkese, sana güzel enerjiler diliyorum. <laughs>
Evet, kesinlikle ben de çok güzel enerjiler diliyorum.
Mükemmel bir enerji gönderiyoruz.
Evet. <laughs> Güzel enerjilerde kalın.
Hoşça kalın.